Kıymetli arkadaşlarım, herkese selamlar. Bu videomuzda yeni bir atamadan bahsedeceğiz. Üniversite dışında yeni yeni alımlar gelmeye başlıyor arkadaşlar. Umarım kısa süre içerisinde diğer bakanlıklar da sesini çıkarmaya gayret gösterir. Evet, bizler elimizden geldiğince tüm memur atamasını, tüm ilanları sizlere duyurmaya gayret göstereceğiz. Lütfen sizler de tüm bu emeklere karşılık videoyu beğenip kanala abone olarak yapacağımız diğer tüm çalışmadan haberdar kalmayı ihmal etmeyiniz. Sigortacılık ve Özel Emeklilik Düzenleme ve Denetleme Kurumu tarafından yapılacak olan bir atamadan bahsedeceğiz. 8 Mart tarihinde başlayıp 19 Mart tarihinde sona erecektir. Ben bu linki yorum kısmına sabitleyeceğim. Rahat bir şekilde bu sayfaya erişim sağlayıp ayrıyeten okuyabileceğinizi belirtmek istiyorum arkadaşlar. Sizler bu kuruma atanmak üzere İstanbul'da görev yapmış olacaksınız. Bilginiz olsun. Uzman yardımcısı unvanında meslek personeli olarak sizler atanmış oluyorsunuz. KPSS alan sınavı puanı istemiş olacaktır ve en az 75 puan istemiş durumda arkadaşlar. Sınava katılma şartları ile ilgili bütün kısımlar yazılmış. 2021 ve 2022 KPSS puanı geçerli olacaktır. Sınavın başvuru yeri tarihi de kariyer kapısı üzerinden başvurularınızı online yapmış olacağınızı belirtmek istiyorum arkadaşlar. Başvuruların değerlendirilmesiyle ilgili tüm kısımlar yine yazılmış durumda. Sınavın yeri, tarihi, şekli, süresi, yazılı sınavı, sözlü sınavı ile ilgili bütün kısımları derleyip toplayıp buraya bırakmış durumdayım. Pekala, kimler başvuru yapabilir? Bakın bu linke tıklayarak sizler rahat bir şekilde bu sayfaya erişim sağlayacaksınız. Veya diğer tüm ilanları da buradan da kontrol edebileceğinizi belirtmek isterim sevgili arkadaşlarım. Pekala, hangi kadrolar veya hangi bölümler başvurusunu yapabilecektir? Onun bilgisini hemen aktarayım sizlere. Evet, direkt tabloya getirdim. En az 4 yıllık lisans eğitimi veren hukuk, siyasal bilgiler, iktisat, işletme, iktisadi ve idari bilimler fakültelerinden mezun olmakla beraber veya bankacılık, bankacılık ve sigortacılık, endüstri mühendisliği, işletme mühendisliği gibi bölümlerden mezunsanız ve bu puan türleriniz mevcutsa arkadaşlar en az 75 puanla beraber 600 kişilik sınava çağrılacak olan kişiler arasına girebilirsiniz. Bunun haricinde diğer bir alanda ise ekonomisi, finans, matematik, istatistik, endüstri mühendisi gibi alanlardan mezunsanız başvurunuzu yapabilirsiniz. Bu puan türlerinizin olması gerektiğini yazmış durumda arkadaşlar. Diğer bir 4 yıllık fakültede ise hukuk mezunları başvurusunu yapabilecektir. Veya yine mühendislik fakülteleri, matematik, istatistik düzeyinde uzman yardımcısı bilişim alanında atanmış olacağınız alanlarda mevcuttur. Bilginiz olsun arkadaşlar. Sizlere uygunsa lütfen başvurularınızı yapın. Henüz başvurusu başlamadı. Uygun değilse de diğer tüm memur atamasını haberdar olmak için bildirimleri aktif hale getirmeniz yeterli olacaktır. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.